Merhaba, ben Neslihan Öz. Hayata değer katmanın formülünü Mete Yurtsever'le konuşmaya devam ediyoruz. Bugün Mete'nin formülünü onu öğrenmek üzere kendisine sorduk. Evet Mete, senin hayatta değer yaratma formülünle bunca zaman sonrasında podcast'in sana kattığı ve formül olarak tanımladığın şey ne?
Evet, ya burada bu da böyle kendiliğinden gelişti ve hani çok bir kere ortaya koyduktan sonra da aklıma yattı, öyle söyleyeyim. Bu biraz şeyin de tasarım odaklı düşünmenin felsefesiyle de zihin yapısıyla da alakalı bir şeydi. Onu kendimce yorumlamaya çalışıyordum daha doğrusu, öyle diyeyim, tasarım odaklı düşünmeyi.
Hı hı.
Ve oradaki 5 tane temel şey buldum, değer buldum takip etmemiz gereken veya uygulamamız gereken. Onları da 5 tane evet element uydurdum.
5 değer var.
İşte Curiosium, Diversium, Collectivium, Positivium ve Act Orientum diye. Bunlar da ne? İşte önce merak. Merakla başlıyor her şey. Hep başından beri konuştuğumuz gibi.
Hı hı.
Merak bize sahip olduğumuzla yetinmemeyi, sorgulamayı getiriyor. Başka şeyleri keşfetmeyi getiriyor.
Her zaman dahası var ve araştırmak lazım.
Evet, yani bir konunun bir başka bakış açısı da var her zaman için. Sadece kendi gördüğümüz şekli değil, başkalarının nasıl gördüğü de onun bütünselliğini tamamlıyor bir şekilde.
Evet.
Bunun için de merak gerekli. Yani samimi bir merak gerekli ki bunu hakikaten peşinden koş, bunu şey yap.
Öğrenmek için merak.
Öğrenmek için merak, evet. Zaten bence öğrenmek konusu da tamamen bir merak yaratma süreci. Yani bir öğretmen olarak da, evet, yani bir öğretmenin bence şeyi, ne derler, temel amacı o konu hakkında merak uyandırmak.
İç içe geçmiş bir şey zaten. Hı hı.
Ki kişi onu takip etsin, şey yapsın. Yoksa ne bir saatte, ne 13 saatte, ne 100 saatte bir şey öğretemezsiniz insanlara.
Sadece isteyene öğretilir.
Aynen, sadece istiyorum.
Yani şu an bizi izleyen, merak eden biri varsa buradan bir şeyleri öğrenecek ve bu şeyi seyrettikten sonra benim hayatımda da ben bunu nasıl yaparım diye yoluna devam edecek.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Amaç da bu zaten.
Aynen, kesinlikle.
İkincisi neydi?
İkincisi diversium. O da farklılıklar, çeşitlilik. Bunu ben iş hayatında da çok gördüm. Hani ne zaman ki bir işe sadece bir bakış açısından, yani bir şekilde baktık, işte bir pazarlama sorunuysa ona sadece pazarlamacıların bakması oraya yeterli doneyi, yeterli zenginliği bize hiçbir zaman vermedi. Onun için de mutlaka bir finansçı da olması lazım, bir avukatın da olması lazım, bir satışçının da olması lazım gibi.
Çok yönlü bakmak, 360 derece bakabilmek.
Çok yönlülük bakmak. Evet, ve o farklılıkları içinde barındırmak, farklılıkları bir şekilde kapsayabilmek ve için içine katabilmek.
Hı hı.
Üçüncüsü kolektivium. O da işbirliği. Yani bu insanlar bir araya geldi ama onların da birbirleri içerisinde bir güven ortamı içerisinde bir işbirliği yapmaları gerekiyor.
Bağlantı.
Bir bağlantı.
Yani bir nevi beynimizdeki sinapsislerin birbirine bağlantısı şeklinde.
Evet.
Herkes birbiriyle kendi göreviyle yapacak şekilde temasta olmalı.
Bir alışveriş içinde olması lazım kesinlikle. Ancak o şekilde biz yani hiçbir zaman tasarım olarak düşünmede de en iyi fikri aramıyoruz. Kolektif fikri arıyoruz. Yani Bir kişiye ait bir şey olmasındansa onun bir şekilde çoğalan ve birbirini destekleyen ve birbirinin üzerine katarak bir işin gelişmesi bizim için de her zaman için çok daha değerli. Çünkü o zaman herkes onu satın alıyor, benimsiyor. Yoksa tek bir kişiye ait bir şeyi zaten insanlar benimsemiyorlar zaten. İçinde benden bir şey yoksa onun. Kolektivite o yüzden önemli.
Her şey kendi nedeniyle öğrenmek ve kendi nedeniyle var olmak istiyor. Her insan için de geçerli.
Tabii.
Ben bir şeyi aldığım zaman benim içini fark edebiliyorsam ve içine katabiliyorsam o benim olduğu için sahiplenebiliyorum onu.
Evet. Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Dördüncüsü olumlu bakış açısı, pozitivyum. Çünkü hep bir eleştiri şeyimiz var, <laughs> huyumuz var. Bir şeyi beğenmeme.
Eleştiri demeyelim de o hayatta kalma dürtümüz bizim. Çünkü önce kusuru görürsen, tehdidi görürsen kendini güvende hissetmek gibi bir algımız var.
Evet.
Hani ilk var olduğumuzdan beri atalarımızdan gelen şey, sen diyor hayatta kalmak için bunları bunları yapmalısın.
Tabii tabii. %100. Olumsuzu görmek anlamında.
Evet.
Doğru. Olumsuzu görmek var ama hepimiz olumsuz görelim. Zaten sorun arayalım, sorun odaklı olalım tabii ki. Problem odaklı olalım ama onu işte değiştirmek için, evet, değiştirmek için de bir şeyimiz olsun, bir motivasyonumuz olsun.
Bir adım ötesine de geçelim. <laughs>
Biz bunu yapabiliriz, nasıl yapabiliriz sorusunu sormak lazım. Ve son olarak da eylem odaklı olmak. Çünkü eylem odaklılık ancak yine konuştuğumuz gibi deneyerek bir şeyi düzeltme şansımız var. Hep aynı örneği veriyorum. İşte bir cep telefonunu da en mükemmel yazılımı aramış olsalardı bugün cep telefonunda bir şey olmazdı. Sürekli güncelleme geliyor. İşte 10.5.21.3 <laughs> güncellemesi geliyor. O güncellemelere şey yapmak lazım. Yani o kafa yapısında olmak lazım. Bir şey.
Kendi hayatımızda kendimizi de güncellememiz gerekiyor.
Evet.
Şu anda ne oluyor?
Aynen.
Ben neredeyim? Nereye gidiyorum?
Aynen.
Ne istiyorum?
Evet, aynen, aynen. Yani orada bir takım şeylere böyle çok fazla varsayımlara dayanarak onu en iyi haline getirmeye çalışmak veya işte sürekli orada bir geri bildirim almadan bir şey yapmak çok tehlikeli. Yani o geri bildirime çok kendimizi, kendi fikrimize aşık olmamak lazım. Yaptığımız işe dışarıdan da şey almak lazım, bir geri bildirim almak lazım. Ancak o sayede ilerleme sağlayabiliyoruz, geliştirme sağlayabiliyoruz.
Geri bildirim derken mesela podcastlerde devam eden süreçte bu feedback nasıl sağlıyorsun? Geri bildirim almayı nasıl sağlıyorsun?
Valla kolay olmuyor <laughs> açıkçası.
Çünkü şöyle bir şey var. Çoğu insan dinliyor ama mail atmak, soru sormak, bir şekilde temasa geçmek nedense o eylem adımı bizde biraz daha zorlaşan bir şey.
Maalesef. Evet. Maalesef, maalesef. Yani orada çok bizim toplumun ben ama özellikle böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani bu takdir etmemek veya ne bileyim bir geri bildirim vermemek. Yani bir şey olur ya işte yabancılarla, Amerikalılar bu konuda çok daha rahattır. Hani Senin üzerindeki bir şeyi beğendiyse hemen söyler falan filan. Hani bir daha böyle bir şeydir. Daha bir açık sözlülük mü diyeyim yoksa biraz daha veya aksine açık sözlülük belki değil, belki yalandan da olsa iltifatta bulunmak şeyi olabiliyor ama bu bir o işte şeyi, işbirliğini ve o güveni sağlayan, pekiştiren bir şey oluyor yani karşılıklı. Bizde ise hep bir karşı tarafı bir kollama ve şimdi ben bunu söylersem benden bunu ister veya bunu yapar falan filan gibi bir şeye giriyoruz, bir psikolojiye giriyoruz bence, benim gözlemim.
Peki şunu duyuyorum senden.
Hı hı.
Çevrendeki insanlar ve sana temasta olan insanlar senin oradaki ilerlemene de etki ediyor.
Hı hı.
Olumlu yönde de olumsuz yönde de.
Tabii tabii. Ya şunu da çok gördüm. Yani ben mesela bir konuda bir kişiyle bir şeye geçtiğim zaman, iletişime geçtiğim zaman hani benim takipçim olduğunu bile belki fark etmeden ya da takipçimse de şunu şey yapıyorum. Bir dokunuyorsunuz, size bazen 10 söylüyorlar. Diyorlar ki ah işte biz de zaten sizi şöyle takip ediyorduk da şu da şöyle iyiydi, bu da böyle iyiydi falan. Yani bunu niye kendin söylemiyorsun? Hani böyle bir şeyin de var ve böyle bir şeyin de varmış. Coşuyorsun yani bunu <laughs> şey yaparken, hislerini bana anlatırken de.
Hı hı.
Bunu niye ket vurdun yani aslında? Bu kasımız çok fazla yok. Yani çok fazla kendimizi ifade etme, görünür olmak konusunda bir şeyimiz var. Daha sosyal baskıyı çok fazla hissediyoruz belki. Yani ve bizde de bu konuşulur ya, Türkiye'de herkes birbirini işte eleştirme konusunda hiç geri durmuyor.
Ya çok sert ya hiç.
Evet, evet.
Yani orada bir hep hiç durumu var.
Evet, o var ve bu yani hakikaten her eğitim seviyesinde, her şeyde, sosyal çevrede bunu görüyorum. Yani geri bildirim almakta zorlanıyorum. Bunu uzun lafın kısası.
Peki ileriye yönelik düşüncen ne bununla ilgili? Nereye kadar gidebilir veya şu olduğu zaman evet bunu yaptım dediğin yer neresi?
Vallahi hep hiç öyle bir yer gelecekmiş gibi görünmüyor. Yani <laughs> bu
Bir hayal vardır illaki.
yok hakikaten diyorum ya ben çok şey yapmıyorum. Çok süreç odaklıyım. Yani hiç öyle kendime büyük hedefler, hayaller koyamıyorum. Göremiyorum. Yani gerçi dönüp baktığım zaman 3 sene öncesinde podcast'e başlarken bugün olduğum yeri hayal edebiliyor muydum? Hayır. Yani 170 bölüme, 172 bölüme geleceğimi düşünüyor muydum? Pek de düşünmedim bunu ama görüyorum ki ben bu işten hala bir keyif alıyorum. Hala bu iş bana bir şey veriyor. Hala beni zorluyor. O yüzden devam ediyorum. Ama zorlanmadığım noktada belki anlamını yitirecek, bırakacağım. Yani o öyle bir şey olabilir ama çok o şey.
Podcast'in genelde tek kişilik bir şey olduğu söyleniyor.
Hmm.
Bilgileri paylaşma platformu diye başlıyoruz ama sonra otomatikman bir topluluk olma, topluluk kurma sürecine doğru geçiş yapıyor.
Hmm.
Senin mesela bir derya topluluğun var.
Evet. Evet, evet.
Bunun devamında bir kitap okuma grubun var ve hepsi katlanarak devam ediyor.
Evet, evet, evet. Evet.
İnsanlar çünkü o bilginin etrafında sürekli alma halinde, al-ver diyaloğunu gerçekleştirmek istiyor.
Evet.
Diyaloğa girmek istiyor.
%100. Tam doğru şey tespit. Yani o benim için bu topluluklar geri bildirim almanın da bir yolu haline geldi.
Evet.
Yani kitap kulübünü aslında biraz Öyle kurduk. Yani podcast üzerine kitap kulübü geldi. Biraz da pandemi dönemiydi. Ve bir şekilde dinleyicilerle nasıl buluşurum, o konularda kitapları beraber nasıl okuruz diye başladı. Sonra çeşitlendi, şey oldu falan ama kesinlikle toplulukların gücüne çok inanıyorum. Biz o anlamda da Türkiye'de biraz geride, zayıf olduğumuzu düşünüyorum. Hani birlik olmak. Genelde işte ya okulda ya iş yerinde arkadaş ediniyoruz. Onun dışında zorunlu alanlarda hani evet kendi ilgilerimizle, kendi kafa yapımızdaki insanlarla, kafa dengi insanlarla bir araya gelecek ortamlarımız çok fazla yok.
Zorunlu alanlarda.
Çok sosyal ortamlarımız yok.
Evet.
Bunun eksikliğini hissediyorum ve bunu pandemide de zaten gördük ki insanlar hakikaten birbirleriyle çok bunu açlar yani bunları paylaşmaya. Toplulukların bence bunlar için çok güzel, güvenli ortamlar oluşturduğunu düşünüyorum ve bunu ben de severek yapıyorum.
Peki toplulukları kurma ve devam ettirme de büyük bir efor gerektiriyor.
Evet.
Bunun için önerilerin ne olur? Çünkü WhatsApp gruplarında, işte okul gruplarında devasa şeylerle karşılaşabiliyoruz ki birçok şeyi bilen insanları bir araya getirmenin de avantajları ve dezavantajları var.
Evet, evet. Evet.
Senden daha çok bilenler var.
Evet, tabii.
O bir anda kürsüyü alan, mikrofonu yapışıp her şeyi ben anlatacağım diyenler olabiliyor.
Evet. Evet. Evet.
Bu esnada nasıl bir durum veya gözlemde olmalı ki bu paylaşım, bu topluluk rahatlıkla devam edebilsin?
Çok güzel. Yani topluluğun tabii ki bir kurucusu veya bir moderatörü bir şeyi oluyor. Ama işin sırrı insanları katabilmekte. Daha çok insanı işin içine katabilmekte. İnsanlara bir sorumluluk vermekte. İnsanlar sadece alıcı olmamaları lazım. Alıcı ve verici olmaları lazım o topluluk içerisinde. Vermenin de keyfine varmaları lazım. Bunu hissettirmek, bunun için ortamlar yaratmak gerekiyor. Yani insanları gerekirse birebir de insanları zorlamak <laughs> gerekiyor. Ya da bunlar için onlara alan açmak gerekiyor yani.
Evet.
İşin en kritik tarafı o. Yani yoksa tek taraflı ben anlatayım siz dinleyin zaten o bir topluluk olmuyor yani. Topluluk demek bir taahhüt.
İlk başta öyle başlıyor ama.
Öyle başlıyor. Tabii ki insanlar daha birbirlerini tanımazken ama onları tanıyacakları, birbirini tanıyacakları ortam açman lazım. İnsanların bir taahhüt vermelerini almak lazım. Yani bu evet üyelik ücreti alarak da bir taahhüt. O da bir taahhüt ama onun ötesinde bir şey olması lazım. Biraz kendilerinden bir şey vermeleri lazım. Yani illa bu para olmak zorunda değil. Bir şekilde ellerini taşın altına koymaları lazım. Ya da bir şeyleri veriyor olmaları lazım almak için. Ben hep bunu ön planda tutmaya çalıştım. Yani evet, o dengeyi sağlamak.
Dengeyi sağlamak, al-ver dengesini sağlamak ve o toplulukla temasta olmak.
Evet, evet. Evet, evet. Ve o arada mutlaka bir balansta o şeyde bilançoda bir hep artı eksi de olabilirsin yani.
Hı hı.
Bir ara çok vermen gerekebilir ama sonra almak üzere. Yoksa o sürekli olmuyor yani. Çok verirsen de hayal kırıklığına uğruyorsun. Çok alırsan da senin için değerini yitiriyor. O dengeyi topluluğu kuran kişinin iyi yönetmesi lazım bence.
Peki toplulukların Belli bir fikirle, belli bir düşünceyle şunu anlıyorum ben de. Bir hedef olup o topluluğun içinde herkes taşın altına elini koyması için bir şey inşa etmek lazım.
Evet. O işin o tarafı da zorlu bir taraf gerçekten. Tabii ki öyle bir ortak bir amaç olacak ama o ortak amaç yani birbirine bir şey katmak, birbirinden bir şey öğrenmek gibi de olabilir. Ortaya bir kooperatif bir şey de koymak, ortaya bir eser koymak da olabilir.
Hı hı.
Bence şart değil. Topluluğun tek şeyi bir eser koymak değil. Güzel vakit geçirmek de benim için topluluk açısından iyi bir amaç. Yani oraya gittiğin zaman ne bileyim işte üniversite mezunları, <laughs> mezunlar derneğine gittiğin zaman oradaki eski arkadaşlarınla eski şeyleri konuştuğun zaman da ortaya bir eser koymuyorsun, bir şey yapmıyorsun ama tabii ki o birlikteliğin gücünü hissediyorsun, destek aldığını hissediyorsun, ihtiyacın olduğunda destek bulabileceğini düşünüyorsun belki.
Evet.
Bunlar da değerli yani illa bir çıktısı olması gerekli değil.
Ben sonuç odaklıyım, ondan söylüyorum. <laughs> Ona takılma.
Evet. <laughs> Ben de şey yapıyorum.
<laughs>
Bu sıkıntıyı, bu kaygıyı kendim için değil, başkaları için çekiyorum. Ya buraya benim için okey de onun için değildir mutlaka deyip ben de araya bir şeyler <laughs> sokmaya çalışıyorum ama bu biraz kendiliğinden olacak bir şey.
Hı hı.
Biraz da odağın ne kadar net belirlendiğiyle olacak. O yüzden bazıları evet.
Bu biraz yolda belli olacak bir şeye benziyor. Ama toplu olmak, aynı fikirde, hı hı.
Ülkü birliği önemli. Evet.
Aynı fikirde ya da aynı bilgi zenginliğinde olan farklı pencerelerden bakan insanları bir araya toplamak bazı konularda riskli olsa da zenginleştiriyor.
Evet.
Her konuda zenginleştiriyor ve insan kendi yolunu tek başına yürüyor ama yalnız değil.
Evet. Evet, evet.
Ve hepimiz bu yolda yürüyorsak işte sağda solda kim var kim yok, o ne yaşıyor, ben ne yaşıyorum, benim yaşadığım ona örnek mi, onun yaşadığı bana destek mi diye bakacağı bu tür topluluklarda gerçekten çok faydalı.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Kesin.
Çok teşekkür ediyorum ve başarılarından dolayı da seni tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yayın yapıyorsun. Bu işi çok güzel kotarıyorsun. Tebrik ediyorum ben de seni. <laughs>
Peki. Mete Yurtsever'le söyleşimizin sonuna geldik. İnsana değer katmak üzerine 4 bölümlük serimizde Mete bize çok güzel bilgiler aktardı. Eğer önceki bölümleri izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Kendinize iyi bakın. İnsana ait şeyleri konuşmaya devam edeceğimiz programlarımız bir sonraki zamanlarda karşınıza çıkacak. Tekrar görüşmek üzere.